Ayda yüz bin lira tasarruf etmeye başlayın. Çok şey kazanacaksınız. Danışın, öğrenin, çok şey kazanın.
Hadi bakalım.
Oo, bari ben bir çay demleyeyim. Ne? Sen? Ç- çay demleyeceksin. Lipton'un demlik poşetinden haberi yok.
Aman iyi ölç.
Merak etme. Her üç bardağı bir poşet. on beş dakikada demleniyor.
Süzgeci unutma.
Olur. Ne süzgeci? Gerek yok ki. İyi fikir değil mi? Mutfakta biri mi var?
Yellow Label demlik poşeti. Lipton'dan. İyi fikir.
Çocuklar, yarın Milliyet'te şenlik var. Milliyet Çocuk tek sergisi, karton oyunlar dizisi yarın Milliyet'le bedava. Yarın bir Milliyet alın.
Sana bana Metro. Çünkü lezzet Metro'da, enerji Metro'da. Metronu sıkı tut, sakın kaçırma. Enerjik ol, dinamik ol, yoksa hop! Metro başkasında. Bol çikolata, nefis nuga ve karamela Ülker Metro'da. Lezzet, enerji Metro'da. Ülker Metro. Çünkü hayat dinamiktir.
Hanımlar, meydanın eşsiz armağanları geliyor. Singer dikiş makineleri, nesilden nesile, harikulade, yüz elli meydan okuruna. Bulaşık makineleri, üstelik boş, mükemmeli sevenlere, yüz meydan okuruna. Hepsi sadece on beş kupona. Unutmayın, ilk kupon pazara gazeteniz meydanda.
Meydan Dost Gazete.
Düşleyin. Kategorisindeki diğer otomobillerden nesiller ötesi yeni bir Opel düşleyin. Emniyeti ve konforuyla nesiller ötesi. Performansı ve çevreye saygısıyla nesiller ötesi. Tasarımının verdiği coşkuyla nesiller ötesi. Bu otomobil şimdi en yakın Opel bayinde. Yeni Opel Astra, nesiller ötesi.
Vişne puding, bayıldım. Hele vanilyalı bir yeseniz. Çikolata sever misiniz? Bu pudingi dener misiniz? Saf çikolatalı dayanılmaz nefis.
Tatlıya çok şey katar. Alsa puding, Knorr'dan.
Türkiye'de ilk defa Hürriyet'ten on kişiye Ford Festiva. Çok kupona değil, sadece yedi kupona. Canavar gibi araba. İlk kupon pazara Hürriyet'te.
Anne, diş macunumuzu niye değiştirdik?
E oğlum, bütün dünya Colgate kullanıyor.
Niçin anne?
Bak. Colgate'de hem çift florit hem de kalsiyum var. Florit dişleri işte böyle korur. Kalsiyum ise floridin etkisini arttırıp daha güçlü bir koruma sağlar.
Anne, anne, bak dişlerim ne sağlam.
Canlarım.
Colgate, kalsiyumlu ve çift floritli özel formülüyle diş çürümelerine karşı eşsiz koruma sağlar.
Şule Hanım, anlaşıldı, sütünüz Pınar. İyi de bu kadar çok alacak ne var?
Evet ama bunun gerisi de var. Sağlık, lezzet Pınar'da.
Bir tıraş bıçağıyla kaç kez tıraş oluyorsunuz?
Bip, ba bip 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 bop baba. Bum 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 dudum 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 dudum. Neye baksam ne işitsem bana bin.
Süremiz yetmediği için geri kalan tıraşlarını maalesef gösteremiyoruz.
Bam bam.
Permaşarp, dünya markası. Her zaman lezzetli bir yemek. Hmm, Maret.
sekiz çarpı dörtte kendimi çok rahat hissediyorum. Ya siz? Kanal kanal dolaşmayalım. Sevdiğimiz programlar Teleskop'ta.
Teleskop Cumartesileri Hürriyet'te.
Daha ne kadar sürecek böyle?
En bunaltıcı anlarda bile yudumla kızarmış nefis bir sigara böreği insanın sıkıntısını hafifletiverir. Hatta öyle hafifletir ki.
Aa, uçuyor.
Yudum. Hafif ayçiçek yağı.
Hanımlar çok şanslıyız. Meydan harika armağanlar veriyor. Artık bulaşık derdine paydos. Alman harikası Bosch bulaşık makineleri. yüz şanslı hanıma. Çeyizlik, evladiyelik, Singer dikiş makineleri. yüz elli şanslı hanıma. Bu armağanlar sadece on beş kupona. İlk kupon pazara, gazeteniz meydanda.
Meydan Dost Gazete.
As I head on down this road again, I keep seeing your face in front of me, and oh, how I long to be back home, back in your arms. Brooklyn takes me back home, where my heart always takes me.
Brooklyn, bir öpücük taze ve serin.
Ziyafet var, ziyafet. Her yerde ziyafet.
Bugün veriyor İtalyan Design sofra seti. Herkese bedava.
Zerafet var, zerafet. Sofralarda zerafet.
Bugünden salata cacık komposto seti yedi parça çekilişsiz kurasız.
İşte bunlar çok moda.
İlk kupon bu pazar.
Pazara bugün alın.
Frankie ve Johnny. Tüm sevgililerin ve yalnız kalplerin filmi. Al Pacino, Michelle Pfeiffer. Frankie ve Johnny. Sinemalarda.
Piyale Doktor Oetker puding yapanların çok şanslı olduğunu biliyor musunuz? Üç piyale Doktor Oetker pudingin üst yarılarını bin fırın posta kutusu yirmi Beyoğlu İstanbul'a gönderin. Bu fırını kazanma şansını elde edin. Piyale Doktor Oetker'den tam bin fırın.
Piyale Doktor Oetker.
Muhteşem bir haber. Hürriyet'ten on kişiye Ford Festiva. Avrupa'nın yeni arabası. İlk defa Hürriyet veriyor. Ford Festiva. Canavar gibi araba. İç hacmi geniş, ekonomik, baştan çıkartıcı. Full aksesuar. Hürriyet'ten. Çok kupona değil, sadece yedi kupona. on Ford Festiva. Kuponunuz pazara Hürriyet'te.
Bu kolaylık, bu konfor iki kupona.
Yüz hanıma tam otomatik çamaşır makinesi sabahtan iki kupona.
Biliyorum, yıllardır istiyordunuz, para biriktiriyordunuz.
İlk kupon pazara sabahta.
Pazar bir, pazartesi iki kaçmaz.
Yarın bir sabah.